Arkadaşlar lütfen bu videoyu izleyin. Şimdi ben benim bu videolarımı ben onlarla yapamadığım için kısa bir videoda şöyle bugün yapımını göstereceğim. Saçlarım çok kötü durumda. Neyse şimdi kötü durum falan değil. Çünkü kötü değil. Daha yeni banyo yaptım. Saçlarım. Ayrımına önem vermeyeceğim çünkü sabah kalkınca tekrar toplayacağım saçımı. Okula açık saçla gitmeyeceğim artık. Bir kantin gününe özel gideceğim. Artık. Şu tarafa bir toplamak istiyorum. Gidiyorum ben şimdi. Ay <clears throat> neyse. Şimdi şu çorabı ters çeviriyoruz. Ters çevirdik. Hı? Yok, düz çevirmiş, pardon. Şöyle ters çeviriyorum. Düz de çevirebilirsiniz ama ben güzel gözükün diye ters çeviriyorum. Şimdi şunu da ters çevirelim. Çünkü elimizin altında olması lazım ikisi de. Şöyle şimdi şu tarafı tutun. Ben bir tarayayım şöyle. Güzel bir şekilde ki çıtır olmasın. Şu arkadan tutun. Ben arkadan yapıyorum. Rahat uyuyabilmek için tutuyorum ya. Döndür. Böyle döndürüp topuz, toka, geçir. Böyle. Çok kıpırdamaması için ikinci çiftin, yani çiftin ikinci çorabıyla da tutturup ikinciyi alıyoruz. Şöyle bunu da takıyorum. Daha sağlam ve daha güzel oluyor. Yanımda benim bir de aynam var. Aa, aynama şey gitmişim. Tamam. Şimdi yine diğer çift çorabı sen. Bizim sınıftaki erkekler genellikle ben saçımı böyle yapınca hep benim saçıma bakıyor. Niye diye soracak olursanız çünkü çok tatlı oluyor. Ve sınıftaki iki arkadaşım var. Beni aradılar. Ya, grubumuz var o iki arkadaşım. Ben arıyoruz. Bugün yaptım ben de. Bugün diye.
Anne acele et.
Sonrasında bir arkadaşımla zaten özelden konuşurken istedi bunun şeyini. Sonra gruptan konuştuğumuz arkadaşımız da dedi söyler misin diye. Sonrasında işte onlara da söyledim. Ettim derken artık biliyorlar ama onlarınki tutmuyor. Ben nedense bir güzel yapıyorum ve benimki çok iyi tutuyor arkadaşlar. Bu bir tık yandan oldu. Bunu şöyle toplayacağım birazdan. Bir dakika. Rahat uyuyabilmek istiyorsanız da şöyle yine bir dakika ben bir şuradan alayım. Tarih bizi yazsın, mükemmel olmasın, benim kalbim her şeyi yeter. Sonunda buldum. Şu tokalardan aldım. Şu ikisini tuttum. Arkada birleştirdim. Arkadaşlar çok sert. Bir dakika. Heh, şöyle. Bir arkadan görün. İnşallah görebildiniz. Böyle bence çok güzel. Sabah kalktığımda videosunu atacağım. İnşallah. Atamazsam kusura bakmayın. Güzel uyanamamışım demektir. Önleri de normalde yapıyorum lastik tokayla. Aynı şekilde. Ama bu sefer bebeğimin çoraplarını kullanıyorum. Ya şurada bir bebek var. Şu yatağımda dur. Ha, yatağım bu tarafta. Yatağımdaki bebeğimden kullanıyorum. Onun çoraplarından kullanıyorum. <laughs> Kendi bebek çoraplarından kullanıyorum. Oluyor. Yeni telefon tutacağını buldum. Neyse. Hadi iyi geceler. Ah. Şunu takayım da öyle kapatalım. Bir dakika. Bu arada bu tarif çok güzel. Ay. Sizle kapatıyorum. Güzel uyuyun. Uykunuzu alın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.